Dile getiriyordu. Fakat Sibel'le kimse birebir konuşmuyordu. Bir tek ben konuşuyordum.
İşte senin söyleyişin de sanki onları
Bu yüzden.
Öyle Seda Hanım.
yakınlaştırmak istermiş gibi. Öyle değil mi Adnan?
Biz de Didem'le ve ben Sibel'e de söyledim. Dedim ki bak illa ön yargılı olma, kır duvarlarını ben açıkça güzel konuştum.
Evet.
Hala da güzel konuşuyorum.
İkimiz de olumlu konuştuk
Fakat ben yine söylüyorum.
Ondan sonra
ona yani.
Bir saniye, bir saniye.
konuştuk zaten biz Gökhan'la.
Ya bilmiyorum artık bak. Bir insanın güvensizliği vardır ya, güven kırıldıktan sonra bilmez ne zaman konuştu ne zaman. Şu an ben sizde onu yaşıyorum. Yoksa ben sizin bir araya gelip bir aşk yaşamanızı isterdim.
Evet.
Hala da aynısını söylüyorum. Ben kötü maksatlı hiçbir şey söylemedim. Fakat geçen sene ben dostum tarafından kandırıldığım için şu an normal bir arkadaşım tarafından kandırılmak pek koymuyor. Sadece görüyorsam söylüyorum. Bugüne kadar hep böyle yaptım, böyle yapmaya devam ediyorum. Yoksa sizin aşkınızla alakalı Allah mutlu mesut etsin.
Aynen.
Diyecek hiçbir şeyim yok. Diyecek hiçbir şeyim yok.
Gamze?
Seda Hanım, görünen köy kılavuz istemiyor. Kızın hiçbir şeyden haberi yok. Ayrıca Gökhan Sibel'in haberi yokken sürekli ona karşı bir ilgisi vardı. Beğeniyordu yani onu. Sibel'in hiçbir şeyden haberi yok. Ben sürekli ona diyordum ki bak seni beğeniyor Gökhan. İşte sen ne düşünüyorsun, ne istiyorsun? O da ben hani Sibel'in kesinlikle hiçbir şeyden haberi yok. Konuştukları falan yok. Bak burada Gökhan'ı savunmuyorum.
Nereden biliyorsun?
Yaşadığım şeyleri anlatıyorum. Yani ben Gökhan'ı
Ay Gamze,
Bir dakika, yaşadığım...
savunacak olsam Gökhan'ı buradan
ay Gamze, ay Gamze
Sen
göndermezdim.
ya.
Sen var ya çok fena
yaşadığım şeyler diyorsun da burada
Ya.
doldurmuşsun.
Sibel'i zor durumda bırakan kişi sen değil miydin ya? Bak ne dedim Rabia, bak ne dedim, nasıl yakınlaştılar ben demiştim.
Çok sahtesin Gamze, çok.
Evet.
Ben burada dobracıyım işte, kimse inanmıyor.
Hayır niye zor durumda bırakayım? Hayır ben bunu kötü bir şekilde
Nasıl oldu ama diyen sen değil miydin?
Dobra falan değilsin sen ya.
söylemedim. Sadece yakıştı yani olanı gördüğüm için yorum yapıyordum. Birbirlerinden karşıdan karşıya hoşlanıyordular yani.
Ama yorum yapmak var, yorum yapmak var.
Sen yorum yapmanın dışında sen direkt...
Yorum yapmak var.
Sadece
Ya bu
Berker?
boşalıp yapıyorsun.
karşıdan karşıya yaşanabilecek bir şey ya.
Bir dakika, bir dakika Gamze.
Niye
Seda Hanım, bir şey
Yorum
konuşsunlar?
Bir saniye,
Seda Hanım. Bırak ya.
yapmak var, yargılamak var.
bir dakika benim bir sözümü kesmeyin.
Farklı o.
Gamze burada mağdur kadının yanında olup kendini göstermeye çalışıyorsun.
Aynen.
Yapma, yapma.
Güzel prim yapıyorsun.
Bak senin
Ya bir şey söyleyeceğim
Aferin.
karakterin bu değil.
ya. Berker sen ne diyorsun ya?
<clears throat> Sen burada
Allah.
Doğru söylüyor ben.
Sen ne diyorsun?
mazlumun yanındaki fedakar arkadaşı oynayarak halk da bunu görecek, sana diyecek ki aa Gamze'ye bak, mazlum bir kadın var ve o kadının yanında destek oluyor.
Bak benim böyle bir şeye ihtiyacım mı var? Ben şimdiye kadar...
Yok o şu an doğru yolda.
Herkes ona
Şu an doğru yolda Berker.
Ben bir dakika, bir
cephe alırken
Dur bir dakika, bir
dakika ama bir dakika.
Gamze onun yanında olsun.
Ben...
dakika Berker konuşsun.
Böyle şeylerle bu ev, bak böyle şeyler yaparak bu evde ömrünü uzatmaya çalışma. Aşk yaşayarak bu evde ömrünü uzatırsın.
Pardon.
Sen şimdi
Ya sen ne
Sen çok güzel aşk
burada, senin
diyorsun ya? Ne
yaşadın bu evde.
burada yaptığın tek şey, bak yola çıktıklarını, yolda bulduklarını değişirsen hem yolunu kaybedersin hem dostunu.
saçmalıyorsun Berker?
Rabia'ya burada haksızlık etme. Rabia'ya haksızlık etme.
Ya arkadaşım bu sizin düşünceniz.
Sen burada bak
Doğru.
Bu
Helal olsun.
sen burada sadece
siz...
Ha.
mazlumun yanındaki kadını oynuyorsun. Halka bunu göstermeye çalışıyorsun. Bunu yapma. Sen bu değilsin.
Sen de açık kapı bulmuşsun mübarek.
Sen bu değilsin. Sen bu değilsin.
Maşallah çok güzel konuşuyorsun.
Bir dakika.
Bu işin daha gerisi gelir. Neden diyeceksiniz? Çünkü Sibel bir hafta daha burada halkımızın korumasıyla haftanın birincisi. Ha bilmiyorum, birinci olmasaydı erkekler onu gönderir miydi göndermez miydi? Ama birinci seçildiğinde memnun olmadıklarını gördüm. Hatta konuştuk dün akşam. Hatırlayacaksınız. Şimdi bunu göreceğiz. Arkadaşlıklara ne olacak? Gamze, Rabia, Sibel veya işte aşklara ne olacak? Dışarıda da olsa yaşanan bir şey var. Bana getirin kanıt. Rabia, Sibel neyse.
Şu mesajı şu şuna atmış, benleyken bunu atmış, değilken böyleymiş. Vallahi verelim. İfşalarımız var biliyorsunuz. Şok görüntülerimiz var. Bunu niye vermeyelim?
Vallahi
Getirin verelim. Anlatabiliyor muyum? Böylece de yanlış yorumlamalara maruz kalmayız. Bir tek nokta var. Duygular böyle elektrik düğmesiyle mi açılıp kapanıyor sizde? Ben Tuğçe'ye de şaşıyorum. 3 gün önce çarşamba günü burada ağlıyordun Gökhan giderken hüngür hüngür ayakta duramayacak kadar. Şimdi gayet sert, hatta hiç sevmiyorum. Bir anda bitiyor mu ya? Teknik olarak ilişki bitse de duygu bitiyor mu?
Ultra sessiz Arnica Tesla ile evde her şey yolunda.